Herkese günaydın ve merhaba. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hem bu süreçte evinde olup bu konuyu merak edenler için hem de bu mecrada bu kadar takipçi varken birkaç konuda bir şeylerle ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Bunun görevim olduğunu düşünüyorum. Babam şu anda iyi, hastanede, tedavi altında. Kronik bir rahatsızlığının olmaması, sigara içmiyor olması, bunlar bu süreçteki, bunlar bir avantaj. Bunun dışında bekleyeceğiz. Umuyorum her şey iyi olacak ve oradan çok güçlü bir şekilde çıkacak. Tüm mesajlarınız, tüm iyi dilekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Arada buradan yine bilgilendirme yapacağım. Mümkünse, eğer olabiliyorsa lütfen evinizden çıkmayın. Lütfen evde kendinizi izole edin. Ve bu hastalığı başkalarına bulaştırma riskini en aza indirin. Tekrar söylüyorum, dün yazdığım yazıda da bunu söyledim. İnanın bana bu korku, bu yanına gidememek, hiçbir şekilde yanına gidemezsiniz. Eğer ailenizden birine bir şey olursa hiçbir şekilde gidemezsiniz. Yasak. Göremezsiniz, kata bile çıkamazsınız. O yüzden bir bunu düşünün, hayal edin. Çok sevdiğiniz birine